Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda full iskelet destesi yaptım. Onu oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Tamam. Karamellu be, o nasıl isim? Evet, şu an sadece iskelet oynuyoruz. Evet. Şöyle bu taraftan atalım bunları. Tomruğu da varmış. Deste şu an 2.6 gibi duruyor. Yani baya böyle desteler var da 2.6 gibi duruyor. Neyse, arkadan bombacıyla çıkalım. Ya iskelet, full iskelet destesinde tek sıkıntı şey bina şey büyü yok. Neyse şu an Allah yanlış kartı bastım. Neyse bir şey olmaz. Adam silah şöyle koysa evet. 2.6 oynuyor belli ki. Arkadan dev iskeletle çıkalım. Adam nedense saldırmıyor, Allah Allah. Normalde 2.6 saldırgan bir deste. Adam da basmak istemiyor sanki. Şöyle yapalım. Tamam, bir an sneaky golem diyecektim. Sneaky golem değilmiş. Güzel, vuruyoruz. Özelliği bas son anda. Heh. Vurun. Yok, vuramayacaklar. Bu maç zorlu olacak. Çok ciddi bir adam geldi. Bizim destemize baksana. Emojimizi atalım. Güzel. Bu arada tipi çok güzel arkadaşlar ya. Aşırı beğendim. Şöyle yapsak. Tam büyük ihtimalle bombacı olduğu için vuramayacak. Yok, vuracak. Vurdu. Şöyle bir şey yapsak, adam ateş topusunu kullandırtalım. Kullanmak istemiyor sanki. Tamam. Güzel. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapsak. Tamam. Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? Bir kule gitti. Arkadaş şakşaklar. Oo. Hayır bombacı ölme be. Ölme. Ya o kadar özellik bastım. Bari gitsin özellik arkadaşım be. Ya özellik bastım ben, özellik. Yani bir iksirimi geri verin ya da iki iksirim neydi bu özellik? Bu nedir ya bu edepsizlik? Tamam, iskeletler koyalım. Ama onu kullandığı için bunları atalım.
Tamam. Böyle bir şey yapsak ateş topu atacak muhtemelen oraya. Evet, biz de kral iskelet atalım. Destemizi döndürelim. Buradan şu şeyleri atalım. Özellik atalım. Tamam. Saldırmak çok zor. Yes, bir tanesi vurdu. Tamam, güzel. Adam şimdi Hog Rider atacaktır, evet. Evet, kuleyi aldı. Gördüğünüz gibi. Adam şimdi bir tomruk atsa yendi. Neyse, çaresiz. İlk elden ciddi bir adam gelmesi çok kötü oldu. Adam istese yenebilir şu anda. Yine de oynayalım. Neyse salalım, yapacak bir şey yok zaten. Adam bir tomruk atsa yener. Hadi kardeşim yen artık. Heh. Yani böyle troll destesi oynayacağız dedik. Sen elden bizi Muhammed Light verirmişsin gibi böyle adam götünü ver yani her şey. Ne diyeyim ben yani, ben burada 15.000 kupa olmaya çalışmıyorum ben. Normal böyle troll destesi oynuyor. Böyle biraz salacak adam be. Tamam. Dev Goblin. PK atabilir oraya. Atabilir değil zaten, oraya PK atması lazım. Öfkeyi çok kötü kullandı. Bombacısını, öfkesini kullandığı, o okları da kullandığı için hemen şu şey. Tamam. Bu nasıl roket abi ya? Şansa baksanıza. Neyse şu uçan iskeletleri atalım. Bombacı koyacağım. Buraya çekelim onları. Tamam. Her şeyi boş atıyor lan bu adam. Niye burada Goblin Line kullandı hiç anlamadım. Tamam, bombacı bir tane vuracak. Güzel. Şu an güzel başladık. Yanlış koydum. Elim kaydı. Oo, bir an vuracak zannettim. Emojimizi atalım. Full iskelet oynadığımız için de böyle bir emoji atalım. Tamam. Direkt bunu köprüden basalım. Allah adam. Barzo bir atakla gelecek sanki. Oraya öfke gibi bir şey atacak herhalde. Biz arkadan dev iskeletle çıkalım. Güzel, bayağı vurduk. Keşke evrimli iskelet olsaymış. Evrimli iskelet değil, evrimli bombacı işte. Neyse ne. Tamam. Bunları koyalım. Adam öfkesini kullansın, sonra bunları atacağım. Kullanmayacak büyük ihtimalle. Güzel. Çoğal. Yok, çoğalmaz.
O kuleyi vuracağı için hemen bir mezar taşı attık. Güzel. Hemen şöyle bir şey atsak. Adam kart atar mı oraya? Oraya Barzo bir atarsa hemen şunu atacağım, maç bitecek. Adam savunmak istemedi zaten. Güzel saldı maç. Evet, üçüncü maçımıza geçelim. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu bombacının evim var ya. Clash of Clans'tan esinlendi. Zaten ikisi aynı yapımcı da gene de söylemek istedim. Çünkü ben adam herhalde gene şu desteği oynuyorlar. Çünkü ben Clash Royale oynamadan önce şey oynuyordum. Clash of Clans ve gece dünyasında siz oynuyorsunuz bilmiyorum ama gece dünyası diye bir şey var. Orada bombacı iskelet var işte. Onun özelliğine basarsanız işte o seken şeyleri yapıyor. Bombası şöyle 3 kere sekiyor, 2 kere öne. Normalde duvarları kırıyor ama gece dünyasında özellikler var. Özelliği basınca 2 kere sekiyor böyle. İşte ondan esinlendim. Sadece söylemek istedim. Ben Clash Royale'de evrim olduğunu falan bilmiyordum. Evrim olduğunu bildiğimde şöyle yani bütün evrimlerin ne olduğunu bilmiyordum. Yani bombacının evrimi ne olduğunu bilmiyordum. Şey diyordum, evrimini şey yapsınlar şu Clash of Clans'taki gibi. Öyle yapmışlar ha. Ama oradan hasarını kabul edelim. 2 tane vuracak zaten. Şöyle iskelet fıçısı atsak. Johannes. Vur bombacı. Yok, vurdurtmadı. Tamam. Biz de arkadan dev iskeletle çıkalım. Mezar taşı atalım. Bombacı sıkıntı. Dev iskelet koyalım. Tamam, vursun. Pek bir şey olmaz. Şu anlık. Bombacı iskelet koyalım biz de. Oo, adam çok iyi oynadı. Hemen iskelet fıçısı atalım. Oo, güzel, bunu öldürdük en azından. Adam saldırmasını engellememiz lazım. Şöyle küçük bir saldırı yapsak. Bir tarafı sağ. Tamam. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Evrimli bombacı koysak şuradan çok güzel olur. Güzel. Oo, bir kule gitti herhalde. Böyle bir şey atsak. Ondan sonra şöyle yapsak. Vay be. Adam da maşallah her şeyin bir yönünü, çözümünü buluyor. Tamam. Tamam. Kaybettik bu maçı. Yapacak bir şey yok.
Evet, dördüncü elimize geçelim. Ya iyi ki bir troll destesi oynayalım dedik. Ya bize esporcular veriyor. Ya bak bu troll desteleri farkına varamıyor musun? Her şey iskelet. Böyle adam akıllı saldıran kart yok kardeşim. Niye böyle esporcu veriyorsun bize? Ben anlamadım ki. Herhalde illa bizim kaybetmemizi istiyor. Böyle boktan bir deste hazırladığımızı görünce boktan bir destesi var, biz buna esporcu verelim kaybetsin dedi herhalde Supercell. Ben ne bileyim, ben Supercell'in zihnini okuyamam ben herhalde. Yani en mantıklı düşüncem bu. Başka niçin böyle bir pislik yapabilir pek anlamadım da neyse. Oo maşallah o da varmış. Tamam, güzel, bir tanesi vurdu. Bunu mezar taşıyla savunabiliriz. Güzel. İyi ki bunlar varmış. Adam ateş topu ama boku yeriz. Tamam. Şu an büyücü attığı için yok, aslında 4 iksirle savunabiliriz onu. Hatta 1 iksirle bile savunabiliriz. O yüzden iskelet fıçısı atalım. O gelsin. Doğru düzgün atamadım. O ne oğlum, keşke oklarımız olsaydı. Şöyle duvar yıkıcı atalım. Ve dev iskelet atalım. Dev iskelet diyorum ya. Kral iskelet. Güzel. Oha, onu iki vuruşta mı öldürüyor? Bilmiyordum. Tamam. Öldür. Güzel. Dev iskelet atalım şimdi. Tamam. Adam muhtemelen büyücü atacağı için bunu atmak mantıklı olmaz. Yok, adamda cehennem ejderi vardı, doğru. Şöyle atağa çıksak. Şöyle bir şey yapsak. Maşallah adam kartları spamladı savunma için. O kadar savunma yapmak istediğini bilseydim ben böyle şeyler atmazdım herhalde. Sakin uçma kardeşim. Oo, oradan kuleye uçmuş. Maşallah öyle hevesi varmış herhalde. Ben kuleyi yıkacağım diye söz vermiş. Ne bak, kuleyi aldı. Sök götürseydin daha mantıklı olurdu bence de. Neyse, adam her zaman kendi isteği. Böyle özgürlük şeyi var herhalde. Bilmiyorum. Sosyal dersinde gördüğümüz şeyler. Şöyle özellik basalım gene de. Yok. O altın şövalye şov yapacak. Güzel, bizim bombacı da şov yapıyor. Heh. Bak. Böyle kendini böyle güçlü bir şey zannetme. Tamam mı? Böyle çünkü sen o değilsin. Bombacı iskelet koyalım. Tamam. Ay, bir oklarımız olsaymış keşke, bir oklar. Ne güzel olur. Hayat güzel olurdu herhalde. Öyle bir şey atalım. Şöyle mezar taşı. Sakin. Destemiz dönmedi. Herhalde iki kuleyde. Evet. Şu an saldırmamız lazım.
Şöyle iskelet fıçısı atalım. Özellik basalım. Güzel. Önce güzel özellik bastı da o altın şövalye şov yapacak illa değil mi? Tamam, şov yapsın. Önemli değil. Biz bayağı vurduk. Bunlar dursun hep. Çünkü adam güçlü saldırı yapabilir. Oo. Bir büyümüz olsaymış keşke. Küçük büyü. Ama o olmayacak işte. O hayır. Hemen evrimin bombacı. Hayır, onu görme. Niye onu koydun sen? Allah kahretsin. Bombacıyı koyduğunu görmemiştim. Şöyle bir şey yapsak. Neyse, iksirimiz de olsun çünkü yoksa boku yeriz. Mezar taşı atalım. Sonra şunu atalım. Adam maşallah da savunma için maşallah öyle bir seviyesi olduğunu bilmiyordum ben. Tamam. Şöyle bir şey yapsak. Tamam, büyük ihtimalle o kuleyi aldık. Orayı savunamaz. Yok, boşuna bile kartlar atma işte. Uğraşmana gerek yoktu o kadar be. Bu altın şövalye de ne bileyim maaş vermiş herhalde böyle çalışsın diye. Bu nasıl isim oğlum, böyle nükleer bomba kodu mu yazıyorsun? Bu arada söylemeyi unuttum. 5 gün boyunca video çekemeyeceğim. Tatile gideceğiz. Orada internet olacak mı bilmiyorum. Olursa çekerim. Mikrofonumu getiririm çekmek için. Allah. O ne? Neyse. Çaresiziz. Patlayın. Tamam. Ya bu maçı yenmemiz çok zor olacak. Ne gülüyorsun oğlum? Troll destesi oynuyorum ben. Adam fark etmedi herhalde. Klasik şey. Aa, keşke bomba yanında patlasaydı. Belki yanında patladı bu arada, hiç bilmiyorum. İnşallah yanında patlamıştır diyelim. Yok. Şöyle bir şey yapsak. Bu adam anlamadı bizim troll destesi oynadığımızı. Aslında bu desteğiyle yenebiliriz. O kadar da anti değil yani. Bir oklarımız olsaymış keşke, hep onu diyorum. Adamda ateş topu var biliyorum ama böyle bir şey yapsak. Adam hep savunmanın yolunu buluyor. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bombacı atalım, evrim dönsün bir yandan. Güzel bombacı kullandık. Son iksirimiz 0 biriksin. Aslında adam bina kullandırması için şunu atabiliriz ya. Bayağı bir zorlamalıyız bunu. Evrimin Tesla'sı var. Oo ne güzel. Savunma beleş. Oo. Bir kuleyi alacağız neredeyse.
Böyle niye böyle aa diye böyle emoji atıyorsun? Nedir bu edepsizlik? Niye bağırıyorsun önümde? Kulaklarım bak patladı zaten, başım ağrıyor. Edepsizlik edepsizlik yapma bak. Ben anlamam böyle şeyler. Tamam, mezar taşı atalım. Şu an o kuleyi almamız lazım. Sonra da iyi savunma kurmamız lazım. Arkadan dev iskelet atalım. Dev iskelet. Ya ikisini karıştırıyorum. Kral iskelet, diğeri dev iskeletler. Farkları ne bunların? Tamam, şöyle bir şey yapsak. Tamam, güzel. Şöyle tamam, o kuleyi aldık. Çok kolaydı. Şöyle saldırsak. Güzel. Dev iskelet atalım. Bu sefer doğru dedik. Tamam, bir şey olmaz ondan. O sen ateş topuyla kendini kurtaracağını mı zannediyorsun? Yok, öyle olmaz, öyle olmaz. Böyle. Olmaz. Hah, abi bir ateş topu seni kurtaramaz. Biz birinci arenalarda da değiliz. Biz öyle şeylerde değiliz zaten. Hah, alkışla. Hah. Yani birinci arenadayız. Birinci arenada her şey ateş topuyla temizleniyor çünkü ben yeniden başladım oyuna. Heh, böyle. Alkışlayacağım beni işte. Alkışlayacağım. Tabii alkışlaman lazım zaten. Sen böyle üst düzey adamları göremezsin tabii ki de. Sen böyle botlarla karşına çıkınca götün kalkıyor tabii. Götün kalkar tabii ama ben indirdim işte. Ben alkışlaman lazım. Ben seni eğittim. Oh ne güzel. Ne bak mutlu oldum bak. Çok güzel. Çok güzel. Söyleyecek bir şey yok. Çok güzel. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Desteği öneririm mi? Önermem ya, zaten troll destesi ama gene de çalışıyor ya. Sadece antisi var diğer desteler gibi. Yani bazı destelerin antisi var. Bunun antisi gelince işte zor oluyor. Mesela cehennem ejderi, bir de bombacı falan gelince çok zor oluyor. Bir de hele goblin laneti. Gördünüz zaten dev goblin atınca goblin laneti atıyordu. Boku yiyorduk. Her yerden goblin çıkıyordu. Neyse. Video bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olun. Sevmediyseniz de dislike atın, izlemeyin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.